Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin on beşinci bölüm çekimleri başladı arkadaşlar. Çekimlerden olan kamera arkası görüntüleri sizler için bir araya topladım. Buyurun seyredin, umarım beğenirsiniz. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Sizler için birbirinden güzel, muhteşem kareleri bir araya topladım. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.